Bey, eşyalarını hazırladım.
Hay Allah senden razı olsun hanım.
Buyur bey.
Her şey bunun içinde değil mi hanım?
Evet bey, tüm kıyafetlerini, eşyalarını bunun içine koydum. Kutsal topraklara gidiyorsun diye kırk kere açıp açıp baktım eksik var mı diye.
Ya ben hangi garibana yardım ettim ki Allah seni karşıma çıkardı. Hay kurban olduğum hatun. Ölmek var, dönmek yok. Sana kaç para harçlık bırakayım?
Vallahi ne kadar yaşayacaksam o kadar bırak.
Ben senin ne kadar yaşayacağını nereden bileyim?
O zaman beni yaşatana bırak bey. Sen hiçbir şey bırakma.
Eyvallah.
Ne iyi yaptın da geldin komşum.
Aynen. Ben de evde sıkılıyordum zaten.
Yemek hazırlayayım, beraber yemek yiyelim.
Yok yok olur mu? Zahmet etme. Şey soracaktım. Eşin ne zaman döner?
on on beş güne döner galiba.
Ay benim eşim de çok istiyordu. Yazıldı kuraya ama çıkmadı.
Allah nasip ederse bir gün ona da çıkar.
Amin amin. Bak komşum, bir şeye falan ihtiyacın olursa hiç çekinme. Gel bizim kapıyı çal. Hem eşin harçlık bıraktı mı?
Allah razı olsun senden. Eşim de rızk yiyici, rızık verici değil ki.
Nasıl yani?
Eşime de rızkı Allah veriyor, bana da rızkı Allah veriyor. Onun payı ayrı, benimki ayrı.
Senin gibi bir komşum olduğu için o kadar mutluyum ki. Neyse eşim gelecek birazdan. Ben yine uğrarım olur mu? Allah'a emanet ol.
Yemek hazır, bir de ekmek. Aa, ekmek bitmiş. Neyse marketten alayım. Hay Allah, hiç param kalmamış. Neyse ekmeksiz yiyeceğiz artık.